Şimdi efendim siz eşinizle beraber Dudak Damak Yarığı Vakfı kurdunuz.
Evet.
Şimdi halk arasında tabii bu tavşan dudaklı çocuklar olarak biliniyor ve bu çocukları tedavi ediyorsunuz ve kusurlarını düzeltiyorsunuz çocukların. Buraya bağış yapmak isteyen hayırseverler size nasıl ulaşabilir? Çünkü çok var mı gerçekten bu şey?
Var tabii, tabii var. Var. Şimdi ben özellikle Hacettepe'de asistanlığımdan beri bunları yaşıyorum ve onların çektiklerini çok iyi biliyorum. Yani düşünün, bir çocuk güzel nur topu gibi bir çocuk bekliyorsun, bir bakıyorsun her tarafı yarık bir çocuk. Perişan oluyor, aileler dağılıyor, neler oluyor? Yani sadece o çocuk değil ve o çocukların tedavisi seneler sürüyor. Daha 20 yaşlarına kadar sürüyor.
Tabii.
Çene bozuklukları oluyor, burun bozuklukları oluyor. Plastik cerrahinin önemli bir kısmı bu çocuklarda yani yaşıyoruz. Teknik olarak o kadar çok şeyler oluyor. Şimdi bizim bir amaçlarımız vardı. İşte buraya gelmek, işte biz kliniğimizi kurmak, yurt dışına giden hasta sayısını azaltmak benim amaçlarımdan.
Hı hı.
Yurt dışında Türkiye'yi iyi temsil etmek. Bütün bunları gerçekleştirdikten sonra son olarak da bunu yapmak için uğraştık.
Temsil etmek.
Benim eşim de çocuk doktoru, pediatristtir.
Hı hı.
Çünkü o çocuklar mesela biz indirimli şey yapıyoruz değil mi? Veya hiç ücretsiz yapıyoruz. Hastane ücreti lazım.
Hmm.
İşte vakıfı o yüzden kurduk. Vakıfı kurmamızın nedeni o. Fakat maalesef ona çok fazla, hatta çok az bir destek alabiliyoruz. Bugün mesela 2000 lira bir şey gelse oraya, yardım gelse biz 2000 liralık ücreti almadan ona ameliyat yapıyoruz. Onlar dışarıdan 2000 lira yardım, bizden de 2000 lira yardım oluyor. Değil mi?
Hı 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 hı.
Bu kadar açık ama tabii belki tanıtamıyoruz da bunu.
Evet, buradan izleyicilerimize söyleyelim. Gerçekten çocuklarda çok tavşan dudaklı çocuklar olarak bizim halk aramızda bildiğimiz o şekilde doğan çok çocuklar var ve Onur Erol ve eşinin bu şekilde bir vakfı var.
Evet.
Hatta altyazıda da yazıyor dudakdamak.org diye. Orada bağışta bulunca, çünkü her ne kadar doktorlar sizin dediğiniz gibi para almasa da hastaneler maalesef alıyorlar.
Evet.
Ya öyle bir hastaneyle de anlaşacaksınız, indirim de alsanız bile ama izleyicilerimizin aklında bulunsun.
Tabii indirim alsak bile hayır yapamıyorsunuz tabii. Tabii. Tabii.
Yardımda bulunmak isterlerse zaten internetten girerler sizin adresinize. Kızınıza veya eşinize hiç estetik operasyon yaptınız mı?
Tabii. Niye yapmayayım?
Nerelerini yaptınız? Bilmem, hani kendiniz mi yaptınız yani?
Tabii kendim yaptım. Ben bırakamam.
Yok.
Kesin bırakamam. Ya acayip. Herhalde benim bir tuhaf...
Onlarda daha çok heyecanlandınız mı?
Hayır, heyecanlandım. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Benim kızım düştü, bir şeyler oldu. Amerika'da çok böyle yaramaz bir kız, böyle zıplarken falan <laughs> bütün buraları sıyrılmıştı.
Amanın.
Ve onun da biraz etkisiyle bayağı bir kötü bir burun oldu. 13 yaşında problem yaptı. Tabii tam buluğ çağı ya.
Tabii.
Tabii. Dedim ki yavrum 17'yi bitir, ameliyatı bitti. Biliyor benim sözümde duracağımı. Bir kere bile söylemedi. Üniversiteyi kazandı. Ben de gırgır geçiriyorum. Çok çalışmıyor. Zekasını iddia <laughs> ediyordu çünkü. Dedi bak kazandım. Yok dedim ben doğru dürüst onu öğrenmem <laughs> lazım. İnanmıyorum senin bunu kazandığına. Neyse ispat etti kazandığını. Hemen pıt ameliyata aldım. Şimdi ameliyata aldığımda sadece ne oluyor? O ilk başta ilaçları yaparken, anestezi şeyi verirken o sırada birazcık heyecanlı. Ondan sonra artık bitmiştir.
Tabii.
Oradaki insan, kızınız, kardeşiniz falan olamaz. Orada sizin bir göreviniz var, bitmiştir. Orası tamamen konsantre olup onu yapmalı.
Eşinize ne yaptınız?
Eşimde de gene sezaryen sonrası çok kötü bir katlanma olmuştu. Onda karın germe yaptım tabii tabii.
Karın germe.
Ve o zaman liposuction çok şeydi. İlk yapanlardan benim o şeyde, o modern liposuction şeyini.
Hmm.
Onu da yaptım. 4 gün sonra tenis oynadı benimle eşim. Tabii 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 tabii.
İnanmıyorum. Oo, maşallah maşallah.
Tabii. Yani kendim yaparım muhakkak. Yüzünü de gereceğim eşimin.
Ajda Hanım'ın da bütün ameliyatlarını siz mi yaptınız?
Bakın şimdi Ayda Hanım getirseniz buraya olmaz.
Tamam tamam. <laughs> Gelmeyelim oraya.
<laughs> Benim dostumdur Ayda Hanım. Hep hiç konuşmuyorum.
Hayır, hep çünkü hep tamam.
Hiç konuşmuyorum.
Tamam konuşmayalım. Bitti zaten.
<laughs>
<laughs> Bir anda çünkü eşiniz karınız deyince bir anda aklıma geldi de oradan şey yaptım, sordum.
Tabii. <laughs>
Onur Bey efendim şeref verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ben şereflendim.
Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza, bizi bu konularla ilgili bilgilendirdiğinize. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
İyi çalışmalar dilerim size.
Çok çok güzel bir program yaptınız. Sağ olun.
Çok mersi.